Evet, geldik çarpanlar ve katlara. Pozitif bölen sayısını inceleyeceğiz bu modülde ama şöyle bir şeyle giriş yapalım. Şimdi bizim anlattığımız kadar detayını müfredat istemiyor. Diyeceksin ki madem hocam istemiyor bu kadar detaya niye indin? Şöyle bir durum söz konusu. İstemiyor istemesin ama sorularda karşımıza çıkabilecek durumları kolay bir şekilde halledebilmek için o küçük detaylara ihtiyacım var. Ha, hemen de korkma, çok detaya inmedim ama ve lakin işini kolaylaştıracak araya bir sürü şey serpiştirdim. Haydi bakalım başlıyoruz. Diyor ki bir doğal sayının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı nasıl bulunur? A, B, C birbirinden farklı asal sayılar, X, Y, Z pozitif tam sayı olmak üzere K sayısının asal çarpanlara ayrılmış şekli. Bundan önceki modülde epey yaptık biliyorsun bu asal çarpanlara ayırma meselesini. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra K sayısı A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z ise bu durumda diyor K sayısının pozitif bölenlerinin sayısı X artı 1, Y artı 1, Z artı 1'in çarpımıdır. Ne yapıyoruz? Üstleri birer arttırıyoruz. Sonra bunları çarpıyoruz ve neyi bulmuş oluyoruz? K sayısının pozitif tam bölenlerini bulmuş oluyoruz. Şimdi burası örneksiz geçmiyor. Mesela 30'u bölen sayılar kimlerdir veya kaç tanedir diye sorsam muhtemelen başlarsın. İşte 1 böler, 2 böler, 3 böler, 5 böler filan diye saydığın zaman mevzuyu bitirmiş olursun. Diyor ki artık 30'u diyor sen diyor asal çarpanlarına bir ayır. 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 30 sayısı 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Bu birleri birer arttırırsam 2, 2, 2. Dolayısıyla 8 tane böleni var. Sen hala sayıyorsun. 1 böler, 2 böler. Biz bulduk kardeşim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kocaman bir ünlem koymuşuz. Diyor ki bu konuda soru köklerine daha çok dikkat edilmeliymiş. Pozitif bölen sayısı mı, tam sayı bölen sayısı mı sorulmuş, dikkat edilmelidir diyor. Bu önemli. Çünkü pozitif bölen sayısı istendiğinde de az önce öğrendiğimiz kuralı uygulayacağız. Ama bilmelisin ki tam sayı bölenler sorulduğunda pozitif bölen sayısı kadar negatif bölen sayısı var. Neden? Çünkü 2 bölüyorsa eksi 2 de böler. 3 bölüyorsa eksi 3 de böler. Kaç tane pozitif bölen sayısı varsa o kadar negatif tam sayı bölen var. Dolayısıyla pozitif bölen sayısı diyelim ki kardeşim 8 tane, tam sayı bölen sayısı bu durumda 16 olacak. Dolayısıyla senin soru köküne bu anlamda dikkat etmen lazım. Çünkü her şeyi doğru yapmış olmana rağmen gidip yanlış seçeneği işaretlemenden korkuyoruz. Onun için kocaman bir ünlem koyduk buraya. Örneğimizde 120 sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni olduğunu sormuş. Başlıyoruz. 120'yi asal bölenlerine ayıralım. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 120 sayısı arkadaşlar 3 tane 2 görüyorsun, 2 üzeri 3. Bir tane 3, bir tane de 5'ten ibaret. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra üstleri ne yapıyorduk? Birer arttırıyoruz. 3'ü 1 arttırdım 4. 1'i 1 arttırdım 2, 1'i 1 arttırdım 2. Çarparsam 16 tane PBS'si varmış bunun. Pozitif bölen sayısı 16'ymış.
Örneğimiz bu sefer diyor ki 180 sayısının kaç tane tam sayı böleni vardır? Ne demiştik kocaman ünlem koyduğumuzda kardeşim? Soru köklerine dikkat edeceksin. Tam sayı böleni demiş. Tamam hocam anladım senin uyarını diyen arkadaşlar biraz sonra ortaya gelsinler. 182'ye böldüm 92'ye böldüm 45. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani 180 sayısı 2 tane 2'miz var. 2 üzeri 2. 2 tane 3'ümüz var. 3 üzeri 2. Ve bir tane 5'imiz var. 5 üzeri 1. Birer birer arttırıyorum. 1 arttırdım 3. 1 arttırdım 3. 1 arttırdım 2. Çarptığımda 18 tane PBS var. Neydi PBS kardeşim? Pozitif bölen sayım 18 tane. Ama adam benden tam sayı böleni istiyor. Ne dedim o ünlemi anlatırken? Dedim ki sevgili dostum kaç tane pozitif böleni varsa o kadar da negatif tam sayı böleni var. Dolayısıyla iki katı kadar tam sayı böleni olacak. Yani 18 tane pozitif bölenimiz varsa 36 tane de tam sayı bölenimiz var. Tam sayı bölen sayımız 36'dır diyoruz. Örneğimiz diyor ki 144 sayısının kaç tane negatif tam sayı böleni vardır? Önce ne isteniyor ona bir bakalım. Bizden negatif tam sayı bölenlerin kaç tane olduğunu istiyor. Başlangıçta zihnimizde şeyi kurgulayalım. Ne demiştik? Kaç tane pozitif bölenim varsa o kadar negatif bölenim var. Bu durumda 144'ü asal çarpanlarına ayırarak başlıyorum. 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 144 sayımız sevgili dostlar 1, 2, 3, 4 tane 2 yani 2 üzeri 4. 2 tane de 3 yani 3 üzeri 2'den ibaret. Bunları birer arttırdığımda 5 çarpı 3'ten 15 tane pozitif bölenimiz var. Ne diyorduk? 15 pozitif varsa 15 tane de negatifim vardır. Örneğimiz diyor ki 210 sayısının kaç tane asal tam sayı böleni vardır? 210 sayısını asal çarpanlarına ayırırsak bu sorunun cevabını bulabiliriz. 2'ye böldüm 105, 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 35, 3'e bölünmüyor artık. 5'e böldüm 7, 5'e bölünmüyor artık. 7'ye böldüm 1. Yani 210 sayısı arkadaşlar 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1, 7 üzeri 1 olacak. Şimdi burada sana küçük bir fake yapmış. Diyor ki kaç tane asal tam sayı böleni var? Seni sanki negatiflere de yönlendirmeye çalışır gibi bir durum söz konusu. Çünkü tam sayı deyince aklımıza ne geliyordu? Negatifler de geliyordu. Fakat senin negatiflere gitmemen lazım. Neden? Çünkü asal sayılar negatif olmazlar. Dolayısıyla hemen bakıyorum. 2, 3, 5, 7 olmak üzere 4 tane asal bölenim var. Ve tam sayı bölenlerim kaç tanesi asal diye sorduklarım cevabım 4 olacaktır. Yani gaza gelip şey deme. 4 tane negatifi var, 8 yok. Negatif asal yok.
Örneğimiz diyor ki 240 sayısının kaç tane asal olmayan pozitif tam sayı böleni vardır? 240'ımızı asal çarpanlarına ayırmaya başlıyorum. 2'ye böldüm 120, 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 240 sayımız asal çarpanlarına ayrıldığında 1, 2, 3, 4 tane 2, 1 tane 3, 1 tane 5'ten ibaret. Önce gidelim pozitif tam sayı bölenimiz kaç tane onu bulalım. 4'ü 1 arttırıyorum 5, 1'i 1 arttırıyorum 2, 1'i 1 arttırıyorum 2. Bunları çarptığımda 20 tane pozitif bölenimiz var. Fakat bizden istenilen asal olmayanlar. Ben de diyorum ki senin kaç tane asal bölenin var? 2 var, 3 var, 5 tane var. 3 tane asal bölenin var. Asal bölen sayısı. Eğer ben pozitif bölenlerden asal olanları çıkartırsam geriye kalan 17 tane ifademiz, 17 tane sayımız hem asal olmayacak hem de pozitif tam bölen olacak. Ne yaptık? Pozitif bölenlerden asal olanları çıkarttık. Asal olmayanları bulduk kardeşim. Örneğimiz diyor ki 108 sayısının kaç tane asal olmayan negatif tam sayı böleni var? Bak ilmek ilmek işledik kardeşim. Örnekler öyle aman bunu da yazalım bunu da yazalım değil. İlmek ilmek her küçük boşluğu doldurmak adına var. Ve sırasıyla geliyor arka arkaya. Şimdi ben 108'i gideyim 2'ye bir böleyim. 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Yani 108 sayımız arkadaşlar gördüğün gibi 2 tane 2 yani 2 üzeri 2. 3 tane de 3 yani 3 üzeri 3'ten ibaret. Ben bu 2'yi 1 arttırdığımda tepedeki 2'den bahsediyorum. 3 tepedeki 3'ü 1 arttırdığımda 4, dolayısıyla çarptığımda 12 tane pozitif bölenimiz var. 12 pozitif bölenimiz varsa 12 tane de negatif bölenimiz vardır. Şimdi zihninden şunu ne olur düşün. Diyor ki asal olmayan negatifler. Ya arkadaş hem negatif olup hem asal olan yok ki. Dolayısıyla bu 12 tane negatifin tamamı asal değil zaten. Tekrar söylüyorum. Bak cümleyi yanla. Asal olan negatif sayı yok. 12 tane negatif sayıdan asal olmayanları istiyor. Benim de cevabım 12 tane negatif bölen varsa bunların 12'si de asal değiller. Dolayısıyla aradığım sorunun cevabı 12 olacaktır. Örneğimiz diyor ki 60 sayısının kaç tane asal olmayan tam sayı böleni vardır? Dikkat! Bak ilk başta oranın bir altını çizelim. Tam sayı bölenini sormuş. O zaman 60'ı gidelim. Bir asal çarpanlara ayırma operasyona geçelim. 32'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 60 sayısı 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. 1 arttırıyorum. Ne geldi? 3. 1 arttırıyorum 2, 1 arttırıyorum 2. Bunları çarptığımda buradan 12 tane pozitif bölen buluyorum. 12 tane pozitif bölen varsa 12 tane negatif bölen vardır. Yani pozitif bölenin 2 katı kadar 24 tane tam sayı bölenim var. Peki bu tam sayı bölenlerden kaç tanesi asal? Asal olanlarımız burada bize doğru bakıyorlar. 2, 3 ve 5. Bunlardan 3 tanesi asal bölen. Dolayısıyla bunları çıkarttığımda 21 tane arkadaşlar asal olmayan tam sayı böleni buluyoruz.
Şimdi bu örnek ve ardından gelen bir iki örneğimiz önemli. İşimizi kısalaştıracak hikayelerden bir tanesi burası. Ne olur dikkat. 100 sayısının kaç tane pozitif tek tam sayı böleni vardır demiş. Ben de gidiyorum hemen 100'ü asal çarpanlarına bir ayırıyorum. 2'ye böldüm 50. 2'ye böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani 100 sayısı 2 üzeri 2, 5 üzeri 2 gelecek. 2'yi 1 arttırdığımda 3, 2'yi 1 arttırdığımda 3, 3 ile 3'ü çarptığımda 9 tane pozitif böleni var bunun. Fakat bu benden istenmiyor ki. Benden istenen ne kardeşim? Bu 9 tane pozitif bölenden kaç tanesinin tek olduğunu istiyor. Bakın tek bölenleri bulabilmek için sadece tek çarpanlara bakmak lazım. Çünkü işin içerisine çift girerse biliyorsunuz temel kavramlarda tek ve çift sayılarda konuştuk bunu. Bir çift çarpan girip çarpıldığında işi ne yapıyordu? Çifte çeviriyordu. Dolayısıyla bu 9 tane pozitif bölenin 2'yi 1 arttırdığında bulduğum 3 tanesi, bu 3 niye eşit koydum bilmiyorum. Bunlar tek bölenler. Pozitif tek bölenler. Adamın da benden istediği zaten bu 3. Bir gün gelir. Çiftle alakalı meseleyi sorarsa mesela deseydi ki kaç tane çift tam sayı böleni vardır? Tabii pozitif olduğunu söyleseydim. Bu durumda pozitif olan 9 tane var. 3 tane de tek olduğuna göre 9'un 3 çıkarttığında geriye ne kalacak? 6 tane kalacak. Yani hoca sana demeye çalışıyor ki şu an. Eğer bir gün çifti sorarlarsa teki bulup tamamından ne yapmalısın kardeşim? Çıkartmalısın. Tek istendiğinde sadece tek tabanlı asal sayıların kuvvetlerine bakıyoruz. Bir gün gelir de şöyle bir durum söz konusu olursa bunları detay detay konuşmuş olalım. Mesela 2 üzeri 3, 3 üzeri 4 ve 5 üzeri 2 olsa ve benden yine tek bölenleri istese, pozitif tek bölenleri istese biz sadece 3 ve 5 tabanlı olanlara bakacağız. 4'ü 1 arttıracağız 5, 2'yi 1 arttıracağız 3, 5 ile 3'ü çarptığımızda buradan karşılığı ne gelecek? 15 gelecek. Vallahi detay detay konuştuk, hadi devam. Örneğimiz diyor ki 80 sayısının kaç tane negatif tek tam sayı böleni vardır? Hemen bakalım. 80 sayımızı arkadaşlar gidelim. Asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 80 sayımız asal çarpanlarına ayrıldığında 1, 2, 3, 4 tane 2, o zaman 2 üzeri 4 ve bir tane 5'ten ibaret. Ben hemen deminki örneği hatırlatıp tek istediğinde sadece nereye odaklanıyorduk? Tek sayıya. Dolayısıyla 1 arttırdığımda buradan 2 elde etmiş oluyorum. 2 tane pozitif tek tam sayı böleni var 80'in. Ama negatifi sormuş. Ne biliyoruz biz? Kaç tane negatif varsa o kadar pozitif ya da o kadar kaç tane pozitif varsa o kadar negatif var. Dolayısıyla 2 tane neyimiz var kardeşim? Pozitif tek tam sayı bölenimiz varsa 2 tane de negatif tek tam sayı bölenimiz var.
250 sayısının kaç tane tek tam sayı böleni vardır diyor. Dikkat et, bu sefer ne negatif ne pozitif, bütün hepsini birden istiyor. 250'yi asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 125. 5'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu durumda 250 sayımız bir tane 2, 3 tane de 5'ten oluşmuş ve tek tam sayı istiyor güzel kardeşim. O zaman biz gidiyoruz sadece yine 5'e bakıyoruz. 5'in tepesindeki 3'ü 1 arttırdığımda 4 tane pozitif tek tam sayı böleni var. Çarpı 2 dediğimde, çünkü 4 tane pozitifim varsa 4 tane negatifim vardır. Bu durumda 8 tane tek tam sayı böleni var. Dikkat et, pozitif ya da negatif sormamış soruda, tamamını istiyor. Biz de hem negatif hem pozitif toplam 8 tane olduğunu söylüyoruz. Örneğimizde 136 sayısının kaç tane pozitif çift tam sayı böleni vardır? Bir iki soru öncesinde şöyle bir açıklama yaptım. Dedim ki bir gün gelir de çift sayı sorarlarsa lütfen önce tekleri bulun ve tamamından çıkartın. O zaman aynı prensibi işleyeceğiz. Önce kaç tane pozitif tam sayı bölenimiz var onu bulacağız. Kaç tanesi tek onu bulacağız. Sonra çıkartacağız. Şimdi 136 sayısının önce bir asal çarpanlarını ayıralım. 136'yı 2'ye böldüm 68. 2'ye böldüm 34. 2'ye böldüm 17. 17'ye böldüm 1. Yani 136 sayımız arkadaşlar 2 üzeri 3, 17 üzeri 1 olmak üzere asal çarpanlarını ayırdık. 3'ü 1 arttırdığımda 4. 1'i 1 arttırdığımda 2, 8 tane pozitif böleni var. Peki bunlardan kaç tanesi tek? 17'ye odaklandığımda tepeyi 1 arttırdığımda bunlardan 2 tanesi tek bölen. Bu durumda 8 tane pozitif bölenden 2 tanesini çıkarttığımda geriye kalan 6 tanesi hem pozitif hem de çift tam sayı bölen olacaktır. Örneğimizde 144 sayısının kaç tane negatif çift tam sayı böleni vardır dermiş. Şimdi ben gidiyorum 144'e arkadaşlar. Böyle minnoş minnoş asal çarpanlarını bir ayırıyorum. 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36. Bundan önceki sorulardan bir tanesini 144'e ayırmıştık. Hatırlıyorsan oradan yürüyebilirsin. 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 144 sayısı arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane 2, 2 üzeri 4. 2 tane de 3, 3 üzeri 2 olacaktır diyoruz. Şimdi gelelim önce pozitif bölen sayısını bulmaya. 4'ü 1 arttırdım 5. 2'yi 1 arttırdım 3. 15 tane pozitif bölenimiz var. Fakat arkadaş bize adam negatifleri sormuş. Biz ne biliyoruz? 15 tane pozitif varsa 15 tane ne vardır? Negatif vardır. Peki bunların içerisindeki çiftleri istemiş. O zaman biz önce tekleri bulacağız. Teki bulabilmek için gidiyorum buraya, diyorum ki 2'nin tepesini 1 arttıralım. 2'nin tepesini 1 arttırdığımda elde ettiğim 3 sayısı 144 sayısını bölen 3 tane pozitif bölen olduğunu söylüyor. Ama bir de tek olduğunu söylüyor. O durumda 3 tane tek bölen varsa pozitif anlamında 3 tane de negatif vardır. Bu durumda ben bu 15 tane negatif bölenden 3 tane teki çıkarttığımda geriye 12 tane hem negatif hem de çift bölen kalacaktır.
Örneğimiz 216 sayısının kaç tane çift tam sayı böleni vardır diyor. Şimdi sevgili dostlar, 216'yı gidelim. Asal çarpanlarına bir ayıralım. 2'ye böldüm 108. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 216 eşittir 1, 2, 3 tane 2. 2 üzeri 3. 3 tane 3. 3 üzeri 3. Şimdi bunun üzerinden ne yapacağız? Diyor ki kaç tane çift tam sayı böleni vardır? Bak ne negatif ne pozitif ayırmamış. Diyor ki kaç tane çift tam sayı bölümü vardır? Önce pozitif bölen sayısını bulalım. 3'ü 1 arttırdım 4. 3'ü 1 arttırdım 4. 4 çarpı 4'ten 16 tane pozitif böleni var. Biliyorsun 16 tane pozitif varsa 16 tane de ne vardır? Negatif vardır. Dolayısıyla 16 çarpı 2'den 32 tane tam sayı bölenimiz var. Peki bunlardan kaç tanesi çift? Çifti bulabilmek için önce neyi buluyorduk? Teki. Hemen 3'ün tepesindeki 3'ü 1 arttırdığımda 4 tane pozitif tek böleni var. 4 tane pozitif böleni varsa 8 tane de tam sayı böleni vardır tek olan. 32 tane tam sayı bölenden. 8 tane tekimi çıkarttığımda geriye kalan 24 tanesi çift tam sayı bölen olacaktır. Artık nirvana noktasına yaklaşıyoruz bu tarz sorular açısından. Diyor ki 750 sayısının bölenlerinden kaç tanesi 3'ün katıdır? 750 sayısını gidelim arkadaşlar. Asal çarpanlarına bir ayıralım. 2'ye böldüm 375. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 125. 5'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 750 ifadesi 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 3 olacaktır. Şimdi burada bir duralım. Arkadaş kaç tanesi 3'ün katıdır diyor. Bu asal çarpanlar içerisinde gördüğün gibi bir tane 3 var. O 3'ü bir tanesini. Diyeceksin ki ne demek bir tane? Zaten bir tane var. Diyelim ki orada 3 üzeri 3 yazsaydı sadece bir tanesini alacaktık. Yani 3 üzeri 2 yazsaydı hocam bir tanesini alınca 3 üzeri 1 mi yazacaktık? Evet. 3 üzeri 3 yazsaydı bir tanesini alsaydık 3 üzeri 2 bırakacaktık. Ama şu an an itibariyle burasını tamamen silmiş olduk. 3'ü dışarıya aldık. 3'ü dışarıya aldık ama cebimize koyduk. Bir yere göndermiyoruz. 2'nin tepesindeki 1'i 1 arttırırsam, 5 üzeri 3'ün tepesindeki 3'ü 1 arttırırsam bunları çarptığımda 8 tane işin içerisine hiç 3 girmemiş ne yapacağız arkadaşlar? Sayıları elde etmiş olacağız. Sonra ne yapacağız? Her birini gidip 3 ile çarptığımda artık her bir sayı 3'ün katı olacağı için 8 tane 3'ün katı olacaktır. Bu son söylediğim şey düşünülmesi gereken değil. Aslında bunun niye çıkarttık onu attık artık 3'ün katı olmayacak diyen arkadaşlara bir ipucu. Tekrar söylüyorum. Bu 8 tane sayı 3'ü hiç çarpma durumu söz konusu olmazsa 3'ün katı olmayacak tabii ki. Çünkü içinde hiç 3 bulundurmuyor. Fakat cebimize koyduğumuz 3'ün bu 8 sayının her birisiyle çarptığımda bu durumda her biri 3'ün katı olmuş olacak. Senin burada odaklanman gereken şey şu. Kimin katı olmasını istiyorsanız o sayıdan bir tanesini cebinize atmanızı istiyoruz. Geri kalan pozitif bölen sayılarını elde edeceğiz, haberin olsun. Fakat sorumun cevabı 8 mi? Hayır. Diyor ki 750 sayısının bölenlerinden kaç tanesi 3'ün katıdır? 8 tane bulduk. Bunlar pozitifler. 2 katını aldığımda cevap 16 olacaktır. Lütfen dikkat.
Örneğimizde diyor ki 2 üzeri 4 5 üzeri n artı 1 sayısının pozitif tam bölen sayısı 20 olduğuna göre n kaçtır denmiş. İlk etapta şuna lütfen bakın. Verilen ifade asal çarpanlarına ayrılmış mı değil mi? Bakıyorum tabandaki sayılar 2 ve 5. Tamam, asal çarpanlarına ayrılmış. O zaman direkt kuralı uygulayabilirim. 4'ü 1 arttırıyorum arkadaşlar. 5. N artı 1'i 1 arttırıyorum. N artı 2. Bunları çarptığımda pozitif bölen sayısını bulmuş olacak mıyım? Evet. Soruda bana zaten pozitif bölen sayısının kaç olduğu söylenmiş. 20. O zaman 5 ile neyi çarpayım ki 20 olsun sorusuna karşılık n artı 2'nin değerinin 4 olmasını, 2'yi de karşı taraf attığımda n'in karşılığını buradan 2 bulunacağını söyleyebiliriz. Örneğimizde diyor ki a pozitif bir tam sayıdır. 60 bölü a ifadesi bir tam sayı olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar 60 bölü a'nın bir tam sayı olabilmesi için a sayısının 60'ı ne yapması lazım? Tam bölmesi lazım. Şimdi temel kavramlarda doğal sayılar, tam sayılar başlığı içerisinde olsaydık A'yı teker teker 60'ı bölen sayıları denememiz gerekir. İşte A 1 olabilir, 60 bölü 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olmaz filan gibi tek tek denemem lazım. Ama artık bir kural biliyorum. Nedir o? 60'ı tam bölen sayıların adedini hızlıca bulmayı biliyorum. Buyurun bulalım. 60'ı asal çarpanlarına ayırıyorum. 30, 15, 5 ve burası da 1 oldu. Yani 60 sayısı 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 oldu. Birer arttırdığımda 3, 2, 2. Yani 60 sayısını bölen 12 tane pozitif bölen var. Bu arada şuradakine aldanma. Hocam tam sayı diyor. A'ların negatifleri de olur. 12 tane de buradan gelecek 24. Hayır. Bak A'ya ne demiş? Pozitif demiş lan. A yerine sadece pozitif sayılar yazabiliyorsun. O zaman 60'ı bölen tam tamına 12 tane sayı yazabilirsin ki bu durumda 60'ı tam bölsün. 60 bölü A da ne yapsın? Tam sayı olsun. Örneği gördüğünde belki de şey diyeceksin yani hocam karıştırdın galiba, temel kavramlardaki soruyu gelmiş buraya koymuşsun. Yok, karıştırmadım. Niye biliyor musun? Burada temel kavramlarda bu soruyu böyle öve öve anlattım. Önemli bir soru tipiydi. Hatta şöyle bir küçük hatırlatma yapayım. Mesela bu soru aslında bir önceki çözdüğümüz soruya çok benziyor. Fakat burada en çok olan harf hangisi? A. Her tarafı A'ya bölüp aslında tanıdığımız, bildiğimiz bir yere döndürmemiz gerekiyor diye detaylı bir şekilde anlatmıştım. Fakat o dönemde şuradaki sayımız makul bir sayıydı arkadaş. 10'du, 12'ydi, 18'di gibi küçük bir sayıydı. Dolayısıyla bulunabilme ihtimali kolaydı. Şimdi bir görelim. Her tarafı önce şunu bir alalım. Sonra da her tarafı gidelim. İfadede en çok olan A sayısını bir bölelim. A'ya böldüm, A'ya böldüm, A'ya böldüm. Şunları sadeleştirdiğimde B geldi. Bunları sadeleştirdiğimde A 5 geldi. Buradan hiçbir şey sadeleştiremiyorum. Dolayısıyla 120 bölü A gelecek. Sevgili dostlar, B'nin tam sayı olması lazımmış. B'nin tam sayı olabilmesi için 120 bölü A ifadesinin de tam sayı olması lazım. Bu da ne demek? A 120'yi tam bölecek. Ne yapacaksın şimdi? 1 böler, 2 böler, 3 böler mi yapacaksın? Hayır, bak yeni bir şey öğrendin, işi kısalaştıralım.
120'yi bölen kaç tane tam sayı değeri var ona bakalım. Bunu yapabilmek için 120'yi gidiyorum asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 120 sayısı 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1'den ibaret. Asal çarpanların ayrıldığında. Tepeleri 1 arttırıyorum. 3'ü 1 arttırdım, 1'i 1 arttırdım, 1'i bir daha arttırdım. Dolayısıyla 16 tane pozitif böleni var. Dikkat! A ve B'ye nasıl sayılar demişti? Tam sayı. O zaman 16 tane varsa 120'yi bölen pozitif olan 16 tane negatif var. Yani toplamda A yerine yazabileceğim tam tamına 32 tane değer var arkadaşlar. Örneğimiz diyor ki 60 çarpı 5 üzeri x sayısının tam bölenlerin sayısı 60 olduğuna göre x kaçtır diyor. Ya hocam iki soru önce aynı soruyu çözdük. Şimdi niye aynısını çözüyoruz demeyin. Orada da başlarken çok önemli bir şey söyledim. Dedim ki bu ifade asal çarpanlarına ayrılmış bir ifade midir? O zaman evetti. Şimdi hayır, 60 sayısı asal değil ki. 60'ı önce bir asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani biz 60 yerine 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1, yanına da bir de 5 üzeri x kondurmamız lazım. Hocam şimdi uygulayabilir miyim kuralı? 3, 2, 2, x artı 1 yazıp devam edeyim mi? Etme. Niye biliyor musun? Çünkü bunlar ayrı ayrı dururken bu kuralı uygulayamıyorsun. Bunları aynı tabanda toparlaman lazım. Peki 2 üzeri 2 mi yazdım? 3 üzeri 1'i mi yazdım? 5 üzeri 1 ile 5 üzeri x'i çarparken diyeceksin ki ben üslü sayı bilmiyorum. Ama önceden konuştuk. Dedik ki tabanlar aynı iken üstler toplanır. Hocam nasıl önceden konuştuk? İnan bana bak, zor sorular içerisinde biliyorsun önceden konuştuğumuz şeyler daha sonra karşımıza gelecek dedik. Üslü sayılarla alakalı bu mevzuyla konuştuk. Eğer sen bunu hatırlamıyorsan demek ki videoları tam seyretmiyorsun, yorumu çıkar, aman gözünü sevdiğimin. Şimdi bunları çarptığımda üstler madem toplanacaksa burası 5 üzeri x artı 1 geldi. Buyurun. 1 arttırıyorum 3, 1 arttırıyorum 2, 1 arttırıyorum x artı 2. Lütfen bunu keko gibi 60'a eşitlemeyin. Çünkü bizim bulduğumuz şey pozitif bölen sayısı. Peki adam sana neyi vermiş? Tam bölenlerinin sayısı. Tam bölenlerin sayısı 60 ise bunun yarısı pozitif yarısı negatiftir biliyorsun. O zaman 30 tane pozitif böleni varsa bunu gidip 30'a eşitlemek lazım. Şu 6 ile 3 çarpı 2 biliyorsun. Bunu sadeleştirme burası 5 gelecek. Yani x artı 2 dediğimiz ifade 5 ise aradığımız x'in değeri 3 olacaktır diyoruz. Bu tam sayı bölenlerin 60 olup bizim bu yaptığımız işlemi 30'a eşitlememiz önemliydi. Başka yerlerde çukura düşmeyin. Evet, diyor ki örneğimiz böyle 48 var başta, sonra alayına 0 var. Bu sayının pozitif tam bölenlerin sayısı 154 olduğuna göre sayının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi biz bu sayıyı şöyle yazabiliyoruz biliyorsunuz. 48 çarpı 10 üzeri x. Tabi buradaki x şunu ifade ediyor. Kaç tane sıfır varsa, x tane sıfır varsa bu da 10 üzeri x olarak yazılıyor. Şimdi hemen tutup bunların tepelerini bir arttırmayın. Bir önceki soruda uyardım. Malum 48 asal mı? Değil. O zaman 48'i bir asal çarpanlarına şurada ayıralım. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1.
2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1. 10 üzeri x de malum asal değil. 10 asal değil. Ayıralım. 2 üzeri x, 5 üzeri x. Bunu da konuşmuşsundur kesinlikle diye içinden geçiriyorsan inan bana bunu da konuştuk önceki sorularda. Hatta şöyle bir şey dedim. A çarpı B üzeri x tarzında bir durumunuz varsa A üzeri x, B üzeri x diye yazabilirsin. 10 dediğimiz sayı 2 çarpı 5 üzeri x. Dolayısıyla bunu ayırdığımda 2 üzeri x, 5 üzeri x diye olacaktır. Şimdi geldim. Asal çarpanlara ayrılmış durumda mı? Evet. Ama bir önceki soruda bir şey hatırlatmıştık. Tabanları aynı iken bunlar ayrı ayrı duruyorsa kuralı uygulayamıyorsunuz. Önce bunları birleştiriyorsunuz sonra. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri x'i çarptığımda üstler toplanır. Dolayısıyla 2 üzeri x artı 4 olur. Burası da 3 üzeri 1, 5 üzeri x. Şimdi kuralı uygulama vakti. Çünkü gördüğün gibi alttakilerin hepsi artık birbirlerinden farklılar. X artı 4'ü 1 arttırdım. X artı 5. 1'i 1 arttırdım. 2. X'i 1 arttırdım. X artı 1. Dikkat et, bu pozitif bölen sayısını veriyor. Peki soruda bana ne vermiş? Evet, pozitif bölen sayısını vermiş. O zaman olur. Bu da gidiyorum 154'e eşitliyorum. Şunu 2 ile, bunu da 2 ile sadeleştirdim. Burada 77 gelecek. Şimdi sevgili dostum, 77'yi ikinci derece denklem, yani x artı 5 ile x artı 1 çarptıktan sonra ikinci derece denklem oluşturduktan sonra çözebilirsin. Fakat ben olsam birkaç değerle bu işi tutturmaya çalışırım. Mesela eğer atacaksam işte 3 veririm, 4 veririm, 5 veririm, 6 veririm filan derken 77 bulunur. Ya da şöyle birazcık matematik katıp işin içerisine. Bakın x artı 5 ile x artı 1'in arasındaki ilişki birisi diğerinden 4 fazla. 77 birisi diğerinden 4 fazla olacak şekilde kimle kimin çarpımı diye düşünseniz burasını 11, burasını da 7 bulursunuz. Bak 4 fazla ve çarptığınızda 77 yapıyor. X artı 1'in 7 olması x'in de bize 6 olduğunu gösteriyor. Ve bize sayının sondan kaç basamağı sıfırdır demiş. Bulduğumuz x zaten sondan 6 tane basamağının 0 olduğunu gösteriyor. 2012 LYS'de şöyle bir soru sormuşlar. Ben soru kökünü çok beğendim. Onun için soru burada. 1 ile 50 arasındaki sayılardan pozitif bölenlerin sayısı 3 olan kaç tane en tam sayısı vardır? Şimdi burasını biraz detaylı konuşalım. Diyelim ki bu 3 tane pozitif bölen nasıl gelebilir onu bir konuşalım. Şöyle gelebilir. Mesela A asaldır, tepesi 2'dir. Sen bunu 1 arttırdığında 3 tane pozitif böleni olduğunu bulabilirsin. Belki de bakalım hocam 2 tane asal olduğunda böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Çünkü bunların tepelerini 1 arttıracaksın. Çarptığında 3 olacaklar. 2 tane asalla bunu yapamıyoruz. 3 tane asalla işte tepelere 1 olsa en az arttırdığına karşı 2, 2, 2, 8 getirecek. Bunu da yapamıyoruz. Ne demek istiyorum biliyor musun? 3 tane pozitif böleni olan sayılarda tek bir durum var. Sayılar a kare şeklinde olacak. A kare ne kardeşim? A kare tam kare demek. O zaman aslında adam böyle cümleyi dolandırarak 1 ile 50 arasındaki tam kare sayılar istiyor. Lütfen unutma. 3 tane tam sayı, özür dilerim, 3 tane pozitif böleni varsa bu durumda sayılar tam karedir. O zaman 1 ile 50 arasındaki tam karelere bakalım. 4, 9, 16, 25, 36, 49. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa hocam 6 yok. Olmaz tabi. Burası 2 üzeri 2. Burası 3 üzeri 2. 4 üzeri 2. 4 asal değil ki. Asal olmadan nasıl kullanacaksın? Biz ne diyoruz? A asalken diyoruz. Bunu ele. 25, 5 üzeri 2. 6 üzeri 2 de olmaz. 7 üzeri 2 olur. Dolayısıyla 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2, 7 üzeri 2'nin birer tane arttırdığınızda gördüğünüz gibi 3 tane böleni var. Örneğin 2 üzeri 2'nin eşiti olan 4. 1 böler, 2 böler, 4 böler. 3'ün karesinin 9. 1 böler, 3 böler, 9 böler. Burası 25. 1, 5, 25 böler. Ve burasında 49, 1 böler, 7 böler, 49 böler. Tekrar söylüyorum. Pozitif bölen sayısı 3 olan sayılar a kare gibi tam kare sayılar. Ama a neyken kardeşim? Asalken. Dolayısıyla 4 tane sayı var. Doğru cevap C seçeneğidir.